Hisseyi analiz etmeden önce şöyle yasal uyarımızı yapalım. Şimdi Akbank hissesini T L bazlı analiz etmeyeceğim. Dolar bazlı analiz edeceğim çünkü T L bazlı grafiğim var. Bundan takribi bir yıl önce şöyle bir paylaşım yaptım. yüzde sekiz yüz üzerinde yükseliş beklediğim hissenin analizini yapacağım. Bunu sadece bu paylaşımı beğenenlere yapacağım diye bir paylaşım yapmıştım. Bu paylaşımı yaptığımızda aynen takribi bir yıl falan geçti. iki bin yirmi üçün başlarındaydık. Şuralarda falan olması lazım. Bu paylaşımı yaptıktan sonra Akbank hissesinin analizini dolar bazlı yaptım. Birinci hedef iki nokta on dokuz. Twitter'dan da teyit edebilirsiniz bunu. Peki Akbank hissenin, hissesinin zirve hedefleri neresi? altı yirmi yedi. Üçüncü hedef. yedi nokta seksen altı dördüncü hedef. Birinci hedef var, üç var, dört var. iki nerede? ikinin belirlenmesi için, yani normalde şöyle söyleyeyim. Süreç nasıl ilerler? Normalde tepeden dibe Fibonacci birinci ve ikinci hedefi belirlersiniz. Okey. Ama ben düzeltme noktasını görüp Akbank'ta en keskin satış yapacağım yeri belirlemek adına düzeltmeyi görmek istedim. O düzeltmede henüz büyük ölçekte yaşanmadı. Dolar bazlı grafikte, grafiğinde. O yaşandığında veya buradaki geri çekilme istediğim seviyelere gelirse bu büyük düzeltme olarak hani tanımlanabilir. O noktada ikinci hedefimi belirleyeceğim. Akbank'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Akbank'ı gerçekten dip rakamlardan paylaşmış mıyım? Bu düşünceyi taşıyanlar da Twitter'dan, yeni adıyla X'ten ve YouTube'dan Akbank'ın birkaç sene önce kaç liradan paylaşıldığını ve paylaşılırken hedef noktalarının ne olarak paylaşıldığını görebilirler. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.